Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere salamura yapraktan zeytinyağlı yaprak sarma tarifi vereceğim. İlk olarak salamura yapraklarını çıkartıp yıkayıp sıcak suda iç harcını hazırlayana kadar bekletelim. İç harcı için 2 su bardağı pirinci yıkayalım, suyunu süzelim. Üzerine 1 adet büyükbaş soğanı küçük yemeklik doğrayalım. Sonra üzerine 2 yemek kaşığı domates salçası ilave edelim. Üzerine yeteri kadar zeytinyağı ilave edelim. Baharat olarak da 1 tatlı kaşığı 7 türlü baharat. Benim taze nanem yoktu. Buzluğa taze nane doğrayıp koymuştum arkadaşlar. Onu kullandım. 2 tutam da taze nane ilave edelim. 1 tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ve 1 tutam maydanoz. Küçük küçük doğrayalım, ilave edelim. Üzerine yeteri kadar da tuzunu ilave edip karıştıralım. Sonra üzerine 1 yemek kaşığı da margarin ilave edelim. Güzelce margarini iç harcına yedirelim. Yaprağımızın sap kısımlarını keselim. Hazırlamış olduğumuz harçtan üzerine yeteri kadar alıp ister ilk olarak ilk ucunu, yani ilk iki ucunu kapatalım, öyle saralım. İsterseniz de direkt uç kısmından kapatarak aşağı doğru sarıp kenarlarını kıvırabilirsiniz. Ben iki tekniğini de gösterdim bilmeyen arkadaşlar için. İstediğiniz şekilde sarabilirsiniz. Tencerenin altına da biraz zeytinyağı ilave edelim ki dibi tutma yapmasın. Sonra iç harcımız bitene kadar aynı işleme devam edelim. Tencereyi ocağa alıp üzerine 1 yemek kaşığı salça ilave edip üzerine basacak kadar su dolduralım. Sonra üzerine bir çölmekle veyahut da bir tabakla bastıralım. Ben suyuna tuz katmadım arkadaşlar. Çünkü yaprağın tuzu ve içine katmış olduğum tuz tam geliyor. Kapağını kapatıp düdüklüde haşlayalım. İsterseniz normalde pişirebilirsiniz. Ve sarmamız yeterince dinlendikten sonra da servis edelim. Bugünlük benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz lütfen beğeniye basmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.